Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tomurcuk yapımını anlatacağım. Ee, başlamadan önce kanalıma abone olursanız sevinirim. Kanalıma abone olmak ücretsizdir arkadaşlar. Beğeni, yorum yaparsanız mutlu olurum. Ve şöyle ipimizi geçirelim. Öncelikle şöyle parmağıma ipimi doluyorum. Daha sonra bu şekilde buraya sekiz tane zürafa yapacağım arkadaşlar. Evet, sekiz tane zürafamı yaptıktan sonra şöyle ipimi çekiyorum. Daha sonra bütün boşlukları dolduracağız. Aynı çiçeğin hunusunu yapar gibi devam edeceğiz burada arkadaşlar.
Evet, bir kez döndüm etrafını. Bu şekilde. Dönmeye devam edeceğim. Bir yandan da elimizde şekil veriyoruz arkadaşlar. Yukarıya doğru e, yöneltiyoruz. Bu şekilde şekil vererek çevresini döneceğim. Evet, bakın bu şekilde. İpimiz dolandığı zaman iğneyi böyle elimizde döndürürsek eğer e, ipimiz rahatlayacaktır.
Neyse arkadaşlar, videoyu fazla uzatmak istemiyorum ben. Bu şekilde bunu sekiz sıra olacak şekilde e, yükselteceğiz. Daha önceden yapmış olduğum, yükselttiğim e, var burada bir tane tomurcuğu. Onunla devam etmek istiyorum sizinle. Öncelikle içine dolduracak kadar biraz ip keseceğim. Benim fazlalık e, ipim olmadığı için o yüzden buradan keseceğim. Ve elimde şu şekilde yuvarlıyorum. Bakın. Böyle yuvarlayacağım. Top haline getireceğim. Evet, bu benim için yeterli. Bunu bu şekilde bir makas yardımıyla içerisine yerleştiriyoruz. Evet, bakın. Bu şekilde içine yerleştirdikten sonra iğnemizi bütün deliklerin içerisinden geçiriyoruz ve büzüyoruz arkadaşlar ağzını. Ben iğnemin ucuna düğüm çektiğim için biraz takılma yapıyor. O kafanızı karıştırmasın. Buraya düğümlediğim için. Evet, bütün delikleri bu şekilde kapattıktan sonra buraya bir tane şu şekilde ortadan geçirdim. Alttan üstten verdim ipimi. Daha sonra bir tane düğüm attım.
Evet, bakın. Tohumumuz bu şekilde oluyor. Daha sonra buradaki ipten kurtulalım. Evet, tohum bu kadar basit arkadaşlar. Bunun ucunu yakabilirsiniz. Daha sonra açılması için. Yapmış olduğum çiçeğimizin içerisinden geçiriyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu kadar kolay yapımı. sekiz tane zürafa başlıyorum parmağımda. Daha sonra o sekiz zürafayı sekiz on sıra çıkabilirsiniz. ona kadar çıkabilirsiniz arkadaşlar. Ben sekiz sıra çıktım. Daha sonra içerisini aynı renkte ipimizle doldurarak kapatıyoruz ağzını. Yani yapım bu kadar kolay. Zor, zor gibi görünse bile. İp numaramı vereyim sizlere. Ee, Oyalı Suni İpek beş yüz dört numaralı sarı rengi. Evet, daha önceden de yapmıştım burada. Evet, yıldız çiçeği arkadaşlar. Yıldız çiçeğinin yapımını kanalımda anlatmadım. Belki daha sonra ilerleyen günlerde eğer istek olursa e, anlatırım. Umarım anlatmaya çalışmışımdır. Sizler için verimli bir video olmuştur. E, bu tür videoların gelmesini istiyorsanız arkadaşlar e, altta yorumlarda bahsederseniz sevinirim. Kanalım çok yeni arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.